Herkese merhabalar, Yemek sitesine hoş geldiniz. Çok güzel bir tarif paylaşacağım sizlerle. Tarife geçmeden önce herkese çok teşekkür ederim yorumlarınız ve beğenileriniz için. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa aşağıdaki butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Zili de açarsanız ben video paylaştıkça size bildirimler gelir. Siz güzel tarifler öğrenmiş olursunuz. Ben de kanalımı büyütüyor olurum. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gelelim tarife. Bu böyle bol çeşitli bir tarif olacak. Neler var? Bir tane kabak küp küp doğranmış. 2 tane patlıcan küp küp doğranmış. Bir tane kapya biberim var küp küp doğranmış. 2 tane acı yeşil biberim var. 4 tane köfte. 2 tane de domatesim var. Biraz da rokam var. 6-7 yaprak kadar. Rokalı da yemek mi olur diyeceksiniz. Eminim bunu daha önce birçoğunuz denemediniz ama bayılacaksınız. 2 diş sarımsak, biraz zeytinyağı, biraz da baharat. Baharat ne kullanacağız? Az kimyon, 1 çay kaşığı kadar. 1 çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ve toz kırmızı biber kullanacağız. Tabii ki bir tatlı kaşığına yakın da tuz kullanacağız. Haydi başlayalım. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ocağa aldım ve içerisine biberlerimizi koyduk. Böyle 1-2 dakika kavuracağız. 1-2 dakika kavurduktan sonra sarımsaklarımızı dilimliyoruz üzerine. Yaklaşık 1 dakika kadar sarımsağı kavurduk. Şimdi köfteleri de küp küp doğradık. İçerisine atıyorum. Biliyorsunuz 4 tane köftemiz vardı. Hafiften kızarmış olacaklar. Şöyle rokaları ince ince kıydık. Onları da atıyorum. Yaklaşık 1,5 dakika kadar kavuracağım. Çok değil. Evet, sıra kabak ve patlıcana geldi. Bunları birlikte atıyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Bir tur karıştırdık. Şimdi geldim baharatlara. Pul biberimi ekliyorum. Toz kırmızı biberim vardı. Karabiberimiz vardı. Bir de kimyonumuz vardı. Tabii bir de ne vardı? Tuz. Tuzu unutmuyoruz. Şöyle iri tuz serpiyorum biraz. Bir güzel karıştırıyorum.
Sadece 1-2 dakika şöyle yağı çeksinler istiyorum biraz. O arada karıştıracağım. Sonra üzerine domatesleri dizeceğim. Evet, 2,5 dakika falan kavurdum. Şimdi üzerine domatesleri diziyorum. Tamamını kapamak zorunda değil. 2 tane domates kullandım. Biraz su ilave ediyorum. Bir su bardağı kadar. Kapağını kapatıyorum. Ve altını kısıyorum. 20 dakika sonra görüşürüz. 20 dakika oldu. Hadi bir bakalım. Şöyle bir 5 dakika daha tutacağım. Sonrasında yemeğimiz hazır. Şimdi bu son 5 dakikada altını biraz yüksek açacağım. Çok sulu olsun istemiyoruz. Kapağını da şöyle yarım kapatacağım. 5 dakikamız doldu. Evet, yemeğimiz gayet güzel bir kıvamda. Köftelerimiz pişti. Her şey pişti. Suyu da tam kararında. Şimdi altını kapatıyoruz. Güzelce şöyle bir servis tabağı alıyoruz. Çok beğeneceksiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada içine koyduğumuz köfte ev köftesi. Daha önce yaptıklarımdan kullandım. Siz de kendiniz köfte yapabilirsiniz veya daha önce paylaştığım anne köftesi tarifinden faydalanabilirsiniz. Veya sadece kıymayla da köfte yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.